Hakkari, Bartın, Ankara, Muğla.
Yusuf'un, Türk'ün gücüne her nesilde, her olimpiyatlarda tüm dünyayı haykıracak olan pehlivanlarımızı bugün yalnız bırakmayan, başta Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Rektörümüze, Altınordu ve Gölköy Belediye Başkanımıza, AK Parti İl Başkanımıza, ilçe başkanlarımıza ve özellikle şu anda olimpiyatlara yolcu ettiğimiz güreşçilerimizi Ankara'da uğurlayan, o yüzden aramızda olamayan Türkiye Güreş Federasyonu Başkanımıza ve aramızda bizleri yalnız bırakmayan organizasyonu Ordu'muzda düzenleyen Güreş Federasyonumuzun yönetim kurulu üyelerine, yine antrenörlerimize, hakemlerimize bu güzel organizasyonda bir araya gelmenin coşkusundan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Türkiye Şampiyonası Pehlivanlar Şehri Ordu'muza hoş geldiniz diyor. Sizleri saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Şampiyonaya gelen tüm yöneticilere, hocalarımıza ve sporcularımıza başarılar diliyorum.
otuz kilogram sikletindeki Sadık Kalaycı.
Yanlış yere bastım.
Türkiye Güreş Federasyonu ve elli üç kilogram. Bu
Bakalım. Başkanım buradayız.